Short dönüyor, short dönüyor orası.
Kutuda kutuda kutuyu tarasın.
Senin ananı sikeyim ya.
Folzi kitabını
Short çıkıyor.
Aman diyeyim ha Ferit.
Gitti.
Dört çıktı. Aha mid geliyor.
Atom beni izliyor musun?
B tünel var. B giriyor.
B gidiyorlar. Rotate attılar da.
Oo sıçma iş.
Oha amına.
Nerede hocam?
B girişinde.
Kanka o kafayı ben yiyemem ya.
Oo gördüm bir tane de işte. Nerede? Mesut burayı kaydat. Alıyor mu? Aldın. Aldın.
Siktir git.
O nasıl bir vuruş amına?
Mesut burayı kaydalıyor mu?
Siktir.
<laughs>
Oo.